Safer ayı uğursuzluk ayı değildir. Bulaşma, kuşların uğursuzluğu, baykuş uğursuzluğu, safer ayı uğursuzluğu yoktur. Cüzzamlıdan aslanlar kaçar gibi kaç hadisini nasıl anlamalıyız? Araplar savaşın, baskınların, intikamın yasaklandığı mübarek haram aylarından çıkıp da ölümün, savaşın, soygun ve baskınların yapıldığı Safer ayına girdiklerinde bu durum onlara çok ağır geliyordu. Bu durum onlarda Safer ayının uğursuz olduğu itikadını oluşturdu. İslam ise buna inanmalarını yasaklamıştır. Zira vakit sadece vakit olması açısından uğursuzluk veya zarar getirmez. Uğursuzluk veya zarar insanın bu vakitte yaptığı kötülükten doğmaktadır. Kötü kişi kötülüğü işlemek suretiyle zamana da zemine de uğursuzluk getirmektedir. Aksi ise doğru değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyururlar: Bulaşma, kuşların uğursuzluğu, baykuş uğursuzluğu, safer ayı uğursuzluğu yoktur. Cüzzamlıdan aslandan kaçar gibi kaç. Ebu Gudde Hoca Efendi şöyle der: Bana göre bu hadisin manası şu şekildedir. La adva, bulaşma yoktur demek. Birbirinize hastalık bulaştırmayın demektir. Yani bulaşıcı hastalığa yakalanan kişi Allah'ın takdiriyle hastalığı başkalarına bulaştırmaktan korkarak sağlıklı kişilerle beraber olmaktan sakınsın. Buradaki la, Bakara yüz doksan yedideki la rafese, cinsi davranışlarda bulunmasın, günaha yönelmesin, tartışmasında olduğu gibi nehi manasındadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cüzzamlıdan aslandan kaçar gibi kaç ifadesi aynı hadisin devamı olup bazı alimlerin zannettiği gibi ayrı bir hadis değildir. Böylece hadisin başı ile sonu arasında tam bir irtibat sağlanmaktadır. Hikmet deryası olan Resul-i Ekrem Efendimiz, sıhhatli insanın Allah Teala'nın takdiriyle kendisini koruması için hastalığa sebep olan şeylerden kaçınmasını emrettiği gibi bulaşıcı hastalığa yakalanan hastanın da yine Allah Teala'nın takdiriyle başkalarına hastalığı bulaştırıp onları da hasta etmemesi için sıhhatli insanlarla birlikte olmasını yasaklamaktadır. Bu mana şu hadis-i şerifte tam olarak uygunluk arz etmektedir. Hastalıklı olan sakın sıhhatli olanla beraber olmasın. Bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hastalıklı develerin sahibine bu develeri sıhhatli develerin yanına koymayı yasaklamaktadır. Bunun sebebi Allah Teala'nın takdiriyle meydana gelecek olan bulaşma hadisesidir. Dolayısıyla İslam maddi varlıklarda bulaşma hadisesini kabul etmektedir. Hatta manevi mevzularda bile bulaşma hadisesini kabul etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kişi arkadaşının dini üzeredir. Sizden biriniz kiminle arkadaşlık yaptığına iyi baksın. Sadece mümin ile arkadaşlık et, onunla beraber ol. Yemeğini de ancak takva sahibi kişiler yesin. Her çocuk fıtrat üzere saf ve tertemiz doğar. Sonra annesi babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Yani ana baba çocuğunun Yahudi, Nasrani ve Mecusilerle birlikte olması sebebiyle onlara katılmasına sebep olmaktadır. Evet, uğursuzluk yoktur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanların bazı şeylere uğursuzluk atfetmesini yasaklamış, bütün her şeye iyi ve müsbet bir nazarla bakmayı esas kılmıştır. Bir gün uğursuzluk yoktur, ben hayra yormayı tercih ederim buyurmuştu. Sahabiler hayra yorma tefeül nedir dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güzel ve olumlu sözdür buyurdu. Yine bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda uğursuzluktan söz edilmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: En güzeli hayra yormaktır. Uğursuzluk hiçbir Müslümanı teşebbüsünden vazgeçirmesin. Herhangi biriniz hoşlanmadığı bir şey gördüğü zaman şöyle desin: Allah'ım, iyilikleri sadece sen verirsin. Kötülükleri yalnız sen giderirsin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak senin yardımınla kazanılabilir. Yine bir sahabi aramızda uğursuzluğa inanan adamlar var demişti. Allah Resulü ona şöyle buyurdu: Bu onların gönüllerinde hissettikleri bir duygudur. Bu duygu onları işlerinden alıkoymasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir türlü sonuçlandırılamayan Hudeybiye Antlaşması sırasında müşrikler adına Süheyl bin Amr'ın temsilci olarak geldiğini görünce onun ismindeki kolaylık manasından tefeül ederek işiniz kolaylaştı buyurmuştur. Her işe sağdan başlamak. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle buyurmuştur: Peygamber Efendimiz ayakkabı giyerken, saçını sakalını tararken, abdest alırken ve bütün işlerinde her zaman sağdan başlamayı severdi. Resulullah Efendimiz tefeülü, hayır ummayı sever, uğursuzluğu kabul etmezdi. Kur'an-ı Kerim'de cennet ehlinin ashab-ı yemin, sağ ehli olduğu ifade buyurulduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onlardan olma arzusuyla bir mani olmadıkça dünyadaki işlerinde de imkan nispetinde hep sağ tercih ederdi. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyururlar: Bütün ümmetler bana arz edilip gösterildi. Bir peygamber önümden geçmeye başladı. Yanında bir ümmet vardı. Bir peygamber geçti, yanında bir topluluk vardı. Bir peygamber geçti, yanında on kişi vardı. Bir peygamber geçti, yanında beş kişi vardı. Bir peygamber geçti, yalnız başınaydı. Sonra bir de baktım ki büyük bir kalabalık. Ey Cibril, bunlar benim ümmetim mi diye sordum. O, hayır. Lakin şu ufka bak dedi. Oraya bakınca çok büyük bir kalabalık gördüm. Cibril aleyhisselam, işte bunlar senin ümmetindir. Onların önünde bulunan şu yetmiş bin kişiye ne hesap vardır ne de azap dedi. Ben niçin diye sordum. Cibril aleyhisselam, çünkü onlar ateşle dağlayarak tedavi olmaya çalışmazlar. Birinden kendilerine rukiye okuyarak tedavi yapmasını istemezler. Zira böyle bir durumda mahluktan bir fayda bekleyerek hakiki tevekküle mani bir iş yapmış olurlar. Uğursuzluk inancı taşımazlar. Onlar ancak Rablerine tevekkül ederler dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu söyleyince Ukkaşe bin Mihsan hemen ona doğru ayağa kalktı ve Ya Resulallah, beni onlardan kılması için Allah'a dua ediver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ım bunu onlardan kıl diye dua ettiler. Sonra başka bir sahabi daha kalkıp beni de onlardan kılması için Allah'a dua ediver dedi. Allah Resulü Ukkaşe bu hususta seni geçti buyurdular. Evet, Safer ayında okunacak dualar. Safer ayı hicri ayların ikincisidir. Hicri takvimde bazı ayların ve günlerin gerek içinde farz kılınan ibadetler, gerekse bir kutsi tarihin unvanı olmaları hasebiyle mukaddes olduğu biliniyor. Muhtelif nafile ibadetler için mümbit birer zemin teşkil ettiği sahih hadislerde beyan edilen Safer ayında yapılması tavsiye edilen dualar. Safer ayında yeryüzüne nazil olacak belalardan biiznillahü teala muhafaza olmak için ilk çarşamba gecesi sabah namazından evvel dört rekat nafile namaz kılıp birinci rekatta Fatiha'dan sonra on yedi Kevser suresi, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra beş İhlas-ı Şerif, üçüncüde Fatiha'dan sonra bir Felak suresi, dördüncüde bir Nas suresi okuyup selam verilip dua edilecektir. Safer ayı namazı ve duaları. Keza Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak. Namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa Salat-ı Münciye ve sonlarında üçüncü dua okunacaktır. Bu dualarda beni ve efradı ailemi ve bir cümle müminleri yer ve gök afatlarından ve cemi belalardan muhafaza buyur ya Rabbi diye dua edilecektir. Safer ayı duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike ve ala alihi ve barik ve sellim. Allahümme inni e'udhu bike min şerri hâzel yevmi ve min kulli şiddetin ve belâin ve beliyetin illeti fihi ve yekûnu fi ilmike. Ya dehru ya diyaru ya keynanu ya keynunu ya evvelu ya ebedu ya mübdi'u ya mu'idu ya zel celali vel ikrami ya zel arşil mecidi ente tef'alu ma turidu. Allahümme ahrusni bi'aynikelleti la tenamu fi nefsi ve mali ve evladi ve dini ve dünyayelleti ibteleyteni bisuhbetihim bihurmetil ebrari vel ahyari birahmetike ya azizu ya gaffaru ya settaru birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme şedidül kuva ya şedidu ya azizu ya kerimu ya kebiru ya mütealu zellelte bi'izzetike cemi'a halkike ya muhsinu ya mücmilu ya mütefaddilu ya mun'imu ya mukrimu la ilahe illa ente. Allahümme ya latifu letafte bi halkike semavati vel erli ültuf binafi fedaike ve afina min belaike ve la havle ve la kuvvete illa bike bi rahmetike ya erhamer rahimine hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, şimdi de Türkçe manası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım kulun, peygamberin, Resulün Muhammed'e ve aline salatü selam eyle ve onları mübarek kıl. Allah'ım bugünün şerrinden, bugünde ve senin ilminde bulunan her türlü şiddet, bela ve musibetlerden sana sığınırım. Ya dehr, ya diyar, ya keynan, ya keynun, ya evvel, ya ebed, ya mübdi, ya mu'id, ya zel celal vel ikram. Ey şerefli arşın sahibi, sen istediğin her şeyi yaparsın. Allah'ım ebrar ve seçkin kulların hürmetine hiçbir zaman uyumayan gözünle beni kendileriyle beraber yaşamakla beni imtihan ettiğin malımı, evladımı, dinimi ve dünyamı koruyup kolla. Rahmetinle ey aziz, ey gaffar, ey kerim, ey settar, rahmetinle ey merhametlerin en merhametlisi. Allah'ım ey pek güçlü ve kuvvetli olan, ey şedid, ey aziz, ey kerim, ey kebir, ey müteal, izzetinle ve yüceliğinle bütün mahlukata boyun eğdirdin. Ya muhsin, ya mücmil, ya mütefeddil, ya münim, ya mükrim, senden başka ilah yoktur. Allah'ım ya Latif, semaları ve arzı yaratarak lütufta bulundun. Hakkımızda vereceğin hüküm ve takdirlerinde bize de lütufkar davran. Bize afiyet vererek belalardan salim kıl. Güç ve kuvvet ancak senin yardımınladır. Rahmetinle lütfeyle ey merhametlerin en merhametlisi. Allah bize yeter ve o ne güzel vekildir. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azamet sahibi Allah'ın tevfiki iledir. Allah Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salatü selam eylesin. Son çarşamba gecesi veya gündüzü okunacak dua. Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak. Namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa Salat-ı Münciye ve sonlarında İnneke alâ külli şeyin kadir bu okunacak. Salat-ı Münciye ise şu şekilde: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'led derecat ve tubelliğuna biha aksal gayet min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat. Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat eyle. Öyle bir salat ki o salat vesilesiyle bizi bütün korku ve afetlerden kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı gider. Bizi bütün günahlardan temizle. Bizi derecelerin en yücesine yükselt. Onun vesilesiyle bizi hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına